Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyuna beraber bir dakika, bir şey bakmam lazım. Ses geliyor tam. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNF Rainbow Friends modu oynuyoruz. Bu arada baştan söyleyeyim. Ben bir girip baktım ne var ne yok falan filan diye. Ama bu modda sana bir sıkıntı var ya da bende öyle. Bıraktığım skor duruyor. Birazcık fazla skor yapmışım, olsun fark ettim. Hazırsanız başlayalım. Ayarları yaptım falan, bir girdim falan ses geliyor diye. Bir baktım şarkıyı kendime hazırlayayım dedim. Birazcık bakayım dedim. Aga baştaki skor yani benim yaptığım skor değil, ben 50 binde bırakmıştım. Muhtemelen şey ya, bu sitenin başka bir tane modunu da oynamıştım bu sitede. Bu sitede başka bir mod daha oynamıştım herhalde. Ondaki skor buna geçmiş. Hangi mod olduğunu da hatırlamıyorum. Böyle hafta sonu böyle bir modlara giriyorum, böyle yeni ne var ne yok diye takılıyorum. Ama ilk defa oynayacağım. Roblox'ta bir baktım falan işte ne kadar zor falan diye. İdare eder. Videolarını da birazcık izledim. Ama dediğim gibi yarısına geldim, Roblox'ta reset çektim. Mavi geldi. Bu arada bu karakteri nasıl yaptınız lan? <laughs> Güzel olmuş ama. Bu arada hasta hasta boğazım ağrıya ağrıya video çekiyorum. Sesim o yüzden birazcık değişik gelebilir. Bana bile birazcık değişik geliyor. Evet, mavi gitti şimdi. Kim geliyordu bu da? Unuttum bak. Ha, yeşil. <laughs> Slide'ları iyiymiş. Oğlum ben basıyorum da yine algılamıyor. Birazcık daha erken basmam gerekiyor sanırım.
Bu arada yeşil kardeşim. Kardeşim derken şey yapmam, sıkalamam. Yeşil kardeşim. Gözün çıkarmayı neye borçluyuz peki? <laughs> Gözün çıkartıyor aga ya. Oğlum. Ben bu sitede sadece bir kere mod oynamıştım. Şimdi hatırladım. Miku mu neydi öyle? Bir tane moddu. Çok kasıyor diye bu şeyden, siteden de bir daha oynamamıştım, doğru. Bu da hızlanıyor şarkı, o yüzden ben susuyorum. Odaklanmam lazım. Bu arada şunu söylemeden edemeyeceğim. Benim kankam yani Hasan, iyi, iyi de onun kanalı da çıkmıştı. O bu turuncuya bir tane isim vermiş. Neydi? Çubuk, Çubuk, Çubuk Osman diyordu ha. Çubuk Osman <laughs> diyordu. Çok saçma ama Çubuk Osman diyordu. O da ben burada en sevdiklerim Muavide Turuncu. Mo da Mommy Long Legs gibi vallahi. Oğlum haritayı inceliyordum, bir anda okuyordum orada. Oğlum kaçırdım 300K. Mavi sen niye geri geldin? Abo bu da kesin spam çekeceğim ha. Çekiyorum da zaten şu an. Şu an bizim ben spam çekiyorum ya. Hadi hadi come on.
400K. Niye öyle şey yaptım ki? Her neyse, şimdi bir de son olarak şunun bir ölüşüne bakalım. Daha sonra videoyu noktalandıralım. Ha boğazım çok kötü acıdı. Ay. <laughs> Iskalamalar iyiymiş. Evet. Aynen, Roblox'taki gibi parçalanıyor. <laughs> Mavinin dans edişi. Komiğime gitti ya. Neyse. Benden bu kadar arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşça kalın. Bye.